Bugün dükkandan herkese beleş verilen hediyeyi alacağız. Abime şeker mi şaka mı imkan. Hiper şarj geldi. Çok şanslıyız. %1 şans. Yes, God. Hiper şarj açtı arkadaşlar. Arkadaşlar şu maçlar nasıl bir şey ben bilmiyorum. Bakın bugün ne özelliği? Hayır. Oh my god, Crow. Şu 1000 parayı alalım.
Tamam.
Arkadaşlar bir maç daha atalım. Arkadaşlar size bilmediğiniz bir özellik öğreteceğim. Çünkü yeni gelen etkinlikte ben birazcık video izledim. Çünkü telefon birazcık geç olduğu için. Arkadaşlar burada bu kuralları yenmeye çalışıyoruz. Ben kimi seçmişim ben? Şöyle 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 şöyle. Bence herkesin etrafı gerekiyor ya da Crow Bizde Edgar da var, Crow da var. Herkes olması gereken karakterler. Crow'da o kadar da popüler ki. Arkadaşlar Crow'u öldürmeye çalışıyorum. Kaçtım. Arkadaşlar ilk defa bir uzun videonun fazla. Mesela bizim için yani. Shortslarda ama yüzden fazla yapılıyor. Buradan kaçmaya geçti arkadaşlar. Kaçamadık. Tam Edgar öldürürsün ya. Edgar oynamayı biliyorsan öldürürsün demektir. Evet arkadaşlar. Adam Edgar oynamasını bilmiyor. Bakın duvara falan gidiyor. Bu nasıl bir Edgar oynaması ya? Edgar'a tüy diyoruz. Hiç oynamasını bilmiyor. Ölmüyor ya. Rezil olacağız. Evet arkadaşlar. Takı oyuncularımıza bakalım hemen.
Oha.
Ne?
8 şeker kazandık. Aç Hamza abi. Düzenli arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün çok şanslı. Hani güncelleme günü ya. Buradan ödülümüzü de alalım.
Ben şanslıyım zaten. Drogo çıkartmıştım.
Arkadaşlar baksanıza şunlara.
Arkadaşlar inanmayanlar için Drogo
Ben bu haritada Edgar oynayacağım arkadaşlar.
Do this if I wanted to.
Arkadaşlar ben nasıl kupa kasacağım Edgar'ı. Oha. Kuzi Kenji'yi almamız gerekiyor. Kuzi Kenji, Kuzi Kenji. Edgar oynayacağım. Edgar'ın kupası birazcık yüksek olduğu için daha iyi arkadaşlar gelecek. 3 Edgar mı? <laughs> Çok şanssızız. Uzakçı da olması gerekiyor ama.
I could do this if I wanted to.
1 milyon mu?
Evet.
Don't be salty.
Gel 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 gel.
Canı 1 milyon. Keşke bizi elmas olsa.
Bakalım arkadaşlar. Direkt uzakta bir hilesi var. O direkt bizim uçacağımız yere geliyor arkadaşlar. Videolardan çok izledim ya. Yıldırım geldi. Çok güzel yıldırım. Ne yıldırım geldi? Yine muhalisi. Burada vurmayacak arkadaşlar. Burada değiliz. Ya Crow! Bu çarpıkla oynuyor.
27 bin. 27 bin olmuş anda.
Atlayarak en azından vuruşlarını yapabiliyoruz. Oğlum ben tek başıma şununla savaşıyorum ya.
Aa, canı çok az.
Allah'ım malları. Tek başıma bir adam öldürdüm ya. Herkes bir adam mı öldürse?
Can't believe I have to do this.
Bir bakalım kaç şeker kazandık. Oo, oo, oo. Ben bunları biriktiririm arkadaşlar.
Ne?
Kaç? 23. Arkadaşlar size arkadaşlar bak bakın bakın.
Caner, o şeker ödülleri nerede? Dur ben kutuyu bulmam.
Hayır, bunları açma Hamza abi. Bunları biriktirelim Hamza abi.
Dur dur. Hayır, sadece bir kredi.
Kredi ya, tamam. Star hediyelerini ben toplu halde videolarda açacağım. Arkadaşlar şimdi size bir şey gösteriyorum. Şuna bastığınızda mesela şunlar 8 ya. Bunlar 16 olacak. Hepsinden 10 şey 10 şeker falan verilecek. Ben bunu iyi bir arkadaşımla oynarken yapacağım. Hatta şunları açalım arkadaşlar. Video sıkıcı olmasın. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben birazcık kupa kasıp geliyorum. Bay bay.